Hira Hanım, Eylül döndü.
E, tamam, teşekkür ederim. E, bu arada mahalledeki ihtiyaç sahiplerini tespit edebilsek yardım etmek istiyorum.
Hemen ilgileniyorum efendim.
Bir de Orhun bugünkü olanlardan haberi olmasın.
Yalnız ben hala meseleyi tam olarak anlamış değilim. Eylül'le ilgili bir şüpheniz mi var? Yani varsa ben yardımcı olabilirim.
Dediğim gibi şimdilik sadece Orhun'a söyleme. Onun dışında bir sorun yok.
Peki.
Pat diye karşısına çıkıp sorguya çektim kızı.
Çorba tamam. Şimdi bunların yanına güzel bir salata yaparım. Yıkadın değil mi malzemeleri güzelce?
Hı hı.
Bir şey mi istemiştin?
E, yok, Afife Hanım'ı soracaktım. Hastaneden döndü mü?
Yok, daha dönmedi.
Eylül, benimle gelir misin?
Tabii Hira Hanım.
Şöyle geçebiliriz. Böyle güzel bir şey yapıyorsun madem. Niye söylemedin? Haberimiz olsaydı daha fazla insana ulaşırdık.
Öyle tabii de siz zaten yapıyorsunuz. Ben de ne bileyim diyemedim işte. Bana verdiğiniz onca destek. Zaten mahcubum. Sayenizde alnımın teriyle çalışıp ekmeğimi kazanıyorum. Ufak da olsa insanlara bir çare olmak istedim sadece. Sizi orada görünce çok şaşırdım ama. Soramadım da. E, yani kusura bakmayın, haddim değil tabii. Ama beklemiyordum.
Evet, sen öyle evden hızlı çıkınca bir sorun olduğunu düşündüm. Peşinden geldim.
Ben nasıl bir sevap işledim de Allah sizi karşıma çıkardı. Bir abla gibi koruyup kolluyorsunuz. Bir gözünüz hep üstümde. Çok sağ olun.
İşin başına dönebilirsin.
Yuttu gibi görünüyor ama.
Mazlumu oynamaya devam kızım.
Afife Hanım ne yaptı acaba? Doktorun yanında herhalde. Ya da duymadı. Alo, nasıldı yolculuk?
İyiydi. Oteldeyim, şimdi geldim odama.
Sağ salim vardın ya, çok şükür. Yerleştin mi? Odan nasıl?
Renksiz, cansız, sıradan. Bu dünyada sensiz olan her yer gibi.
Sensizken benim de çok renkli bir canlı olduğum söylenemez. Ben enerjimi senden alıyorum Orhun Demirhan'da.
Şimdi biletimi erkene çekip dönüyorum galiba.
Hayır, sakın bak çok ayıp olur.
Karımı özledim. Bundan daha iyi bir gerekçe göremiyorum.
Özlemek de aşka dair deyip sabredeceğim. Sen de öyle yap.
Deneyeceğim. Kızım nasıl?
İyi. Fondişiyle öğle uykusunda.
Öp onu benim için.
Öperim.
Bu arada tekrar söylüyorum. Hastaneye yalnız gitme. Aklım sende kalmasın.
Yok merak etme. Erhan'la konuştum. Refakat edecek bana.
Güzel. Annem döndüm hastaneden aradım ama ulaşamadım.
Ee, yok daha dönmedi. Ben de aradım ama açmadı.
Doktorla konuşuyordur büyük bir ihtimalle. Bu arada kapı mı çalıyor?
Yo çalmıyor.
Çalıyor işte.
Orhun Demirhan'da. Yine neler planladın acaba?
Bilmem. Bak bakalım.
Ben bakarım.
Merhaba. Hira Demirhanlı. Buyurun.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Kilometrelerce uzakta olsan da beni mutlu etmeye başarıyorsun. Teşekkür ederim. Çok güzeller.
Hiçbir şey senin kadar güzel olamaz.
Not da var. Bakalım neler yazıyor.
Ama bu boş.
Boş. Çünkü ben söyleyeceğim. Okumanı değil duymanı istedim. Seni her geçen gün daha da, daha da çok seviyorum.
Ben de. Hem de çok.
Şu bir geceyi bile sensiz nasıl geçireceğim bilmiyorum. Senden bir dakika bile ayrılmak istemediğimi bir daha anladım.
Tam yirmi iki saat kaldı kavuşmamıza.
yirmi iki saat. yirmi iki saat sonra yine kollarımda olacaksın. Bir daha beni hiçbir yere yalnız başıma gönderme olur mu? Çünkü baştan yanıtım hayır olacak.
Vazgeçmeyeceğim. Sen ne kadar öyle baksan da, kızsan da.
Aziz?
Ne oldu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.